Selam YouTube, nasılsın? Umarım iyisindir. Nihat Bey ile birlikte muazzam bir oyun ortaya çıkartacağız. Çünkü ben öyle diyorum. Var mı yani? İtiraz olan.
Çünkü biz buna değeriz.
Çünkü sen buna dersin. Hisar gelmesin.
Aa, laciverti geldi, laciverti. Mute'a bastım.
Ben de büyüte bastım lan.
Aa, Kafi B de karşıda.
Seni mi kıracağım oğlum?
Aa, O D S T var karşıda. Aa, send help please bize geçmiş.
Oğlum.
Ne oluyor bu?
Oğlum bu O D S T nerede? Bu şeydi, hileydi kanka bu sanki ya. Beni öyle vurmuştu ama da o hile değil olmadığını açıklamıştım videoda. Adamın günahını aldım orada. Ee, Batı aldım. Termit yok. Bu termiti çok iyi banlıyorlar artık. Bıktım yani. Eskiden kimse siklemiyordu termiti. Ne güzeldi o zamanlar.
Ne güzeldi. Her şey ne güzeldi. Ne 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 ne. Oo, Şampiyonlar Ligi. Ben impostor gibi kaldım ortada amına. Kızlar, operasyona mı gidiyoruz? <laughs> Akşam pijama partisi var.
Kızlar. Hazır mısınız?
Yastık savaşı.
Ama.
Evet. Yastıklar kas tüyünden. Vurdukça içinden tüyler çıkıyor. Acı sıfır.
We need to locate a bomb.
O sırada babaanne gibi taş gibi içi böyle löpür löpür olmuş yastıklarla birbirinin hayatına kasteden <laughs> agamla ben amına koyayım.
<laughs> O şey, o keçi keçi kılı kanka. Böyle. Harbiden. Yaşandı bu arada.
Located a bomb.
Yaşandı.
Yaşandı.
Ah be, kafamdan vuruldu. Oha, gördün mü? Diyeceğim zaten senin drone amına.
<laughs> Onlar da ne yapıyor?
Vadiye mi gitsem acaba?
We try to be better diyor. Kanka ben o zaman if we are going to be try to better, ben niye Twitch'te kaldım?
Five seconds before insertion.
We are fucked. We got no any other operator that gonna open walls.
You located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben açarım ki.
Şurası açık ha.
Aa, daha iyi duymak için kanka. Sana dediğim taktik işte.
Açamadım şunu. Şuraya bas, şuraya bas. Sikeyim. Tıklatamadım. Helal. Difuza kalk yetişeyim mi? Düşeyim mi difuza difuza?
Düş. Ya düşme düşme. Dur.
Beni koru.
Defuser is online and active.
Bu duvara da koysana bir tane şey. Koy bırak. Dikkat et. Ben drone edeceğim.
Çözüyor mu?
Yok. Koydun mu buraya cluster charge?
Aha.
Bas. Geldi.
Op four last stop standing.
Arkanda.
One friendly operator remaining.
Sikerim onun arkasını amına.
İşte bu.
<laughs>
Dibine kadar soktum amına. Uf. Aga bize boşluk verirsen biz difuzluk yaparız kardeşim.
Bak.
Affetmeyiz amına koyayım.
Tabii. Tabii be oğlum.
Anında yapıştırırım.
Fuse engellemezsen var ya. <laughs>
Ben mute'a bastım bu arada.
Ben de.
Kanka ikisini gördüm ya orada. Daha bak bu arada şey düşmemişlerdi.
Aha.
Ama dedim bas. Yani. Aa, aa, aa.
Aa, salaklara bak.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Al, al fuse'u.
Üstüme iyilik sağlık dostlar.
Ben yine Twitch mi alayım?
Ceza seks yapar çok. Pardon.
Yine yine Twitch aldım.
Olur. Tabii tabii. Twitch olmasaydı olmazdık kardeşim orada.
Tabbe.
Dabbe mi?
Tabi tab. Dabbe mi? Odamdan dabbe sesleri geliyor.
<laughs>
<laughs> Dabbe, dabbe. <laughs> Nasıl devamı? Ne sandın yar?
Koyayım.
<laughs> Dabbe, dabbe, dabbe. <laughs> Odandan dabbe sesleri geliyor.
Ay. Ah be, Allah bilir kaç bin yıl önceki video ha. Be- beynimde yer etmiş.
Abi çok eski.
Locate a bomb.
<laughs> Arkada çalışıp duruyor böyle.
<laughs>
Abi işte bu oyun defuse oyunu kardeşim. Bu oyunu bu yüzden defuse yapacaksın.
Tabii oğlum.
Drone has located a bomb.
Düşünsene kanka. Bir hevesle oturmuşsun cluster charge şey eee difüzün başına. Çözmeye çalışıyorsun. Birden bir bakıyorsun. Zınk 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 zınk.
<laughs>
Allah.
Insertion in ten seconds.
Ay ne oluyor ya?
Ay. Ay.
Insertion in five seconds.
Gördün mü bak sen nereye gitti?
Bak burada burada.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Orayı yine açarız ki biz.
Tabii oğlum. Ama bu sefer takım bize destek olması lazım. Şimdi biz yine aynı yere gidiyoruz kanka defuse için. Sıçacağız. Haberin var değil mi?
Evet evet. Götten seks.
Kırıldı, kırdım. Aç bir de. Adam burada. Köşede kanka lavuk.
Ha, basayım mı charge?
Basma. Tara. Adam tara.
Defuser is online and active.
Buraya cluster charge koy. Bekle. Ben çok uzaklaşıyorum.
Kırdım, cluster charge'ım yok.
Hı? Cluster charge'ım burada burada. Defuse'u yine koydum. Ben bayağı uzaklaştım. Tamam. İkisi de şeyde kanka. Siktir et. Defuse burada. Ben defuse'a bakıyorum drone'la.
Tamam, ben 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 şey yapmıyorum şu an.
Cluster charge'ın duruyor.
Okey.
Bekle. Bekle. Bas. Bas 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 bas.
One op four remaining.
Tamam. O lavuk orada. Helal.
Four eliminated.
<laughs> Oğlum çok çok basit oldu bu böyle ya. Hiç keyif alamadım ben.
Güzeldi güzeldi.
Harbiden lan.
Yalnız ben sıfır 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 mesela daha iyiyim. <laughs> Her şey olarak, tablo olarak daha üstteyim.
Ha?
Ee, kayıda gelsene ya.
Kayda mı geleyim?
Aha.
Ka Kaide ve kurallar çerçeve. Sonunda sonunda amına koyayım, anladınız amına.
<laughs>
Anlamanız için götünüze götünüze cluster charge mı basmamız gerekiyor amına koyayım?
Harbiden kanka. Bir şey diyeyim mi sana?
Heh.
Yink alır mısın? Aynısını Yink'le dener miyiz?
Alırım. <laughs> Deneriz.
Abi ya adamları götüre götüre zınk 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 basıyorsun abi. Yok abi adamlar bana mısın demiyor ya.
Harbiden amına koyayım. Şey yani abi bak bazen şey oluyor hani daha önemli bir operatör oluyor. Diyorsun ki yani zaten Fuse böyle iyi oynayan çıkmaz. Ama amına koyayım zaten bir kere oynamışım, sikmişiz hani.
Aynen.
İkinciye <laughs> hangi götüne güveniyorsun? Götünün hangi lobuna güveniyorsun? Bir sağ lobum var, bir sol lobum var amına koyayım.
Aa bakayım bende de. <laughs>
<laughs>
Ya kanka şaka bak, iyi güldük de inşallah şimdi sikmezler ya. <laughs>
Artık Fuse yok. Ah var ya, unutacaklardı bu elde.
Aa bunlar amına koyayım. Niye burayı seçmişler lan? Seç seç amına koyayım. Kanka. Buraya ben cam, cam dibine bir defuse yapar mıyım? Şey alıp, mountain alıp. Sen yık, yık duruyorsun değil mi?
Aha.
Smoke'sun çok iyi. Kanka camdan dalayım mı lan?
Ten seconds before
Diffuse'a sadece.
Ayağım.
insertion.
Ölürsem ölürüm. Ölmedim. Yaşıyorum. Ne diyorsun?
Five seconds to insertion.
Dal moruk.
Hadi bakalım bismillah.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Çık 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 çık.
Neredesin?
Geliyorum. Ben bak doğuda kalmışım yanlış.
Neyse ben bende bir drone atayım.
Solgun bir adam var. Aa! Gördüm adamı. Dikkat et.
Kanka. Sen iç, içeriye flash atman lazım.
Orada.
Aha.
Uf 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 uf, canım çok gitti.
Gel. Flash at, flash at.
Defuser is active. Protected at all costs.
Geri gel. Heh, sen iç- içeride mi duracaksın?
Geri gelemem. Geri gelemedim. Ah! Lan lavuk dibimdeymiş amına koyayım.
Friendly, last operator standing.
Aa! Adamı öldüremedim lan. Öldü zannettim amına koyayım.
Kanka bu skor tablosu şaka mı? <laughs> Bu skor tablosu şaka mı?
Was disabled. Mission failed.
Sıfır kill amına koyayım.
Bu skor tablosu şaka mı? Şaka değil. Ne oğlum bu skor tablosu amına koyayım? Üst katta ben bir kayıt oynar mıyım?
Oynarsın bu oğlum.
Osman'ım nereye gidersin? E.
E. Çalınmışım ben ben de yokum.
Sen az önce space tuşuyla eşlik mi ettin kendine? <laughs> Fark etmeyeceğim mi sandın yarram ha? <laughs> Cevap ver. Kanka o değil de.
Penis eteği.
Uf. Penisim böyle sarkacak alttan. <laughs> Efil efil rüzgar geliyor değil mi?
Kanka tenis eteği giyerse bir erkek sonucu öyle olur.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Oğlum bu mute hızlanmış mı lan biraz? Ya koy. Salak.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Mute işini yarram gibi yapmış diyebilir miyiz?
<laughs> Mute işinin amı <laughs> işinin amına koyayım demiş.
Mute'un yapacağı işin amına koyabilir miyiz?
Ten seconds to insertion.
Şunu da şöyle koysam çok oldu.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Ya ben mute'un uğraştığım şeylere bak.
Be ready for hostile action.
Bunu buraya koyayım. Sonra uğraşayım amına.
Ne olur ölmeyeyim.
Aha, Ayana geliyor.
Aha, ayağına, ayağına ben duydum. Of! Ölürken kill alıyorum ben amına koyayım. Ben neyim böyle be oğlum?
Friendly injured. Administering aid.
Ay ay Ayana'ya götten girmişim. Haberi yok. Amına sikeyim.
Oğlum kal orada Kali ile şey var. Orada durmayın. Oğlum ne oldu lan? Elin ayarına <laughs> korktum amına koyayım öldüremeyeceksin diye.
Ben neyim bu oğlum böyle?
Helalsin.
Beni bu taramayla gören drone nerede ama?
Şey bookshelf'te. Biraz şeyinde. Heh,
Ah gördüm. O saatte kim var? B'de kim var?
orada kimse yok. Valkyrie mi var? Bir dakika dur. Yok. Aşağıdan oraya şey bakıyor kanka. Azami bakıyor. Yok, o da oraya bakmıyor. O sayda bakan yok ya.
O saate girmem lazım.
Kaleye dikkat et. Solunda sava solundan gelecek. Kuruyor. Yok, kurmuyor kurmuyor.
Op four eliminated.
Oha.
Ne oldu lan?
Mission successful.
He, Azami aşağıdaydı.
Onlar birbirlerini mi vurdu az önce?
Evet.
Niye öyle bir şey yaptılar ama? <laughs> Aa.
Oğlum Azami tararken herhalde o da rastgele taradı. <laughs>
Ne alaka amına? Neyse. Roaming on top. Olsa mı? Olabilir, neden olmasın bu oğlum? Ne, yenge mi bas? Tamam yenge bastım. Neye basacaksın ama?
Kali. Kali Kali.
Ne? Ben vallahi kaleye bastım.
Ne?
Kayıt var.
En son Kali'de üç kişi vardı lan. Ne oldu bir an iki dakikada?
Harbiden. Kanka banyo vezne mi?
Neyse.
Burada biz deneyelim mi?
Banyo vezneyi deneyelim.
Ne diyorsun?
Deneyelim.
Hızlıca ben peki üç iki H kapatıp geri yetişebilir miyim bur- buraya?
Hacı hiç bilmiyorum ki.
Yours are yours are defo going to win.
Difficult.
Ne diyor? When with some chickens running in front of me, but least I'm knock. Ne diyor amına koy? <laughs> Ya ne yapıyorsun? Sikerim kuralını ya.
Önüme geçmeyin.
<laughs>
Önüme geçmeyin. Ben nokum diyor.
Yours are going defo going to win. Ha, sizinkiler kazanmak için defuse'a gidiyor diyor. Benim, benim birkaç sik kırı da diyor. Önümden koşuyor, ben knockken diyor. Knock oynuyorum diyor. Adamlar önden koşuyor diyor.
Ha.
Doğru kanka. Adam haklı gibi sanki.
Secure the bombs.
Adam haklı beyler. Dağılın amına.
Adam haklı. Adam yanlış takıma düşmüş kardeşim.
Advised, Op four has found a bomb.
Bize gelseydi biz onu güzel şey yapardık.
Bir sik.
Şey şey dur.
Pardon.
<laughs> Kanka camların hepsini kapatma. Bir camdan atlayacağım çünkü.
Yok.
İkiye kapattım.
Camları kapat.
Tam on saniyem var. Hadi koş. Koş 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 Necmi koş. Koş amına kodumun zımbası koş.
Ten seconds remaining.
Oğlum hepsi içeride şeylerin.
Five seconds to insertion.
Hayır.
Ya. Kanka
Op four has
Abi
ben bunu Gökhan...
located a Ready for hostile action.
Goyo'nun amını sikeyim. Amını siktiğimin Goyo'su. Amına avradını siktiğim. Yani abi hadi bizim taktiği bilmiyorsun. Yani bizim bu yaptığımız şeyi bilmiyorsun. Olabilir abi. Olabilir. Herkes bilecek diye bir şey yok. Tamam mı? Ama amını siktiğim.
Abi yanlış bir yer reinforce'lamışlar. Oğlum biz oradan kesin kill alırdık lan.
Yani. Kesin kill alırdık ya. Aha. Caveira kill almış lan.
Şeyler yani. Oğlum ne biçim vurdu amına koyayım ya. Orada kanka çok keskin atıyor hemen sağında.
Git buraya halı kur lan. Var mı halı?
Kanka öldüm ki öldüm öldüm öldüm.
Öldün mü lan?
Ya Goyo'yu sikeyim ya.
Sikeyim harbi ben de sikeyim. Ya camın oradan gelemez de kanka. Bak benim şeyi kırdı. Atacak şimdi. Siktir iyi izle bak bak bak. Bak, bak şimdi.
Solunda da var. Ya o bizdenmiş.
Amına sikeyim az da adam öldürüyordum kanka senin infoya da. <laughs>
<laughs>
Peki buraya reinforce yapsana. Reinforce.
Yapamazsın, Reinforce'u bitirmiş. Yarak yarak yerleri reinforce yapmışlar. Onu, o çok çok sağlam vuruyor, dikkat et.
Aa, eşi gördüm. Eşle bakıştık.
<laughs> Sikiş döndü mü? Kanka gelen olursa oradan şey yakın, Goyo'yu patlat, giremesin içeri. Yakın ama şeye daha çok var.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Şu bakış açımı bir açayım da kardeşim. Zaten benim iki tane çiçek var camın dibinde. Camdan atlarsa zaten haberim olur.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Onun amına koyayım. Orayı şey açtı, eş açtı orayı, boş ver.
Hı hı.
Yakar. Erken yaktı, hadi sikerim.
Teşekkür ederim. Rakip yaktı.
İşte erken yaktı biraz.
Abi tek benim solumdaki kaldı, bir de camdaki kaldı değil mi?
Eş kaldı aynen. Sentry ile eş kaldı.
Op four, last stop standing.
Adamı göremedim.
Op four eliminated.
Amına koyayım, helal sana.
Körüm oğlum.
Successful.
Selam sana imparator.
Şuna bak. Bak ben nereye sıkıyorum amına koyayım. İyi lan, iyi. İyi bitirdik. G G. İyi, güzeldi güzel. İyi oynadık, iyi oynadık.
Ay neyiz biz?
Ya of ya, harika bir şeyiz ya. Aşkolar, aşkolar bensin. Aşk olmayanlar lütfen kanalı takipten çıkın. <laughs> Sadece aşko, a, a, aşkolarım beni takip etsin.
Siktirin.
<laughs> Dur, üçüncü kim? Napolyon. Basayım cesareti. İyi oynadı lan kamerayı bu arada. Neyse. YouTube. Dikkat et kendine. Seviliyorsun canım benim. Yorum at ve beğeni at ve abone ol. Öptüm seni. Bye.